Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 178. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine NumPy ile devam edeceğiz ve NumPy'da Chi Square Distribution'ı göreceğiz. Yani Chi kare dağılımını göreceğiz. Chi kare dağılımı istatistikte çok önemli bir dağılımdır. Özellikle varyans analizi, bağımsızlık testleri ve uygunluk testleri gibi yerlerde kullanılır. Şimdi varyans analizi nedir? Birden fazla grup arasında anlamlı bir fark olup olmadığını test etmek için kullanılan bir istatistiksel yöntemdir. Örneğin 4 farklı öğretim yönteminin sınav başarısına etkisini incelemek isterseniz buna başvurmak zorundasınız. Ya da bağımsızlık testleri dedik. Şimdi bağımsızlık testi nedir? İki kategorik değişkenin birbirinden bağımsız olup olmadığını, yani aralarında bir ilişki var mı yok mu test etmek için kullandığımız bir şey. Mesela örnek veriyorum. Cinsiyet ve alışveriş tercihi arasında bir ilişki var mı diye incelemek istersek Chi Square bizim için önemli bir noktada bulunuyor. Mesela uygunluk testi dedik. Şimdi nedir uygunluk testi? Örneğin bir zarın adil olup olmadığını test etmek için kullanabiliriz gibi. Yani Chi Square bizim için aslında bazı testleri, uygunluk testlerini, bağımsızlık testlerini sağlayan bir aracı. Şimdi Chi Square'i ben şöyle hemen ilk önce bir yazayım. Şunu aradan bir çıkarayım. Chi-Square'i yazdım. Bakın burada df adında bir parametresi var. Df parametresini belirtiyorum. Ben 10 diyeceğim. Sonra yine 1000 tane örnek oluştursun. Bana Chi-Square'den 1000 tane rastgele veri oluştursun ve bu veriyi şöyle bir array'de görmek istiyorum. Bu yüzden şöyle print deyip datayı size yazdıracağım. Datayı da görmenizi istiyorum. Tamam. Artık şurada Chi Square olduğu için şuraya Chi Square Distribution demem daha mantıklı olacak. Chi kare dağılımı. O zaman yine şöyle yazabiliriz bakın. Chi kare dağılımı diyelim. Türkçesini yazalım. Şurada da df'e 10 verdiğimi belirteceğim. Şimdi ne olduğunu anlatacağım size. Burası artık süre değil, değer olacak. Değer frekans, güzel. Şimdi gerçek hayattan size bir örnek vereyim. Bir markette erkek ve kadın müşterilerin ürün tercihlerinin farklı olup olmadığını test etmek istiyorsak, bu kategorik verilerle yapılır ve Chi kare testi kullanılır. Yani gerçek hayatta nerede kullanılır diye düşünüyorsanız. Şimdi bana diyeceksiniz ki buradaki df nedir? Hemen şöyle gözlemleyin. Şurada, şuraya bıraktım bakın. Şöyle bir gördüğünüz gibi histogram var. Histogram çubuklarım şurada. Şurada verileri görüyorsunuz. 10 üzerinde yoğunlaşmış bakın. 17 ile 13 arasında gidip geliyor daha çok. Çok nadiren 19 var. Çok nadiren 25 var mesela. 25 var mı buralarda mesela? Ben göremiyorum tabii ama bakın 21 var. 21'i gördüm. 22'yi gördüm. Başka var mı diye bakıyorum hızlıca. Evet bakın 27 var. Çok nadir görülüyor ama 27 de var. Şimdi ne oluyor burada? Niçin 10 etrafında yayılmış bir olay var? Bu df değeri nedir ki ben 10 dediğimde şuradaki 10 çubukları ve 10'a yakın olanlar fazlayken gitgide azalan bir eğri bana veriyor. Şimdi Bakın, DF dediğimiz kısım, yani matematikçiler serbestlik derecesi diyor. Gerçek hayattan bir örnek verecek olursam diyelim ki 4 arkadaşınız var. Yaş ortalamasını biliyoruz. Ortalama 25. Hemen şunu bir aşağı indirip şunu da bir kapatayım. Şimdi bak, ortalama 25 bu arkadaşlar. 4 tane arkadaş var. Şimdi ben bu 4 arkadaşın diyelim ki 3'ünün yaşını biliyorum. Birinin yaşı 24, birinin yaşı 26, diğerininki 25. Ama biz dördüncü kişinin yaşını bilmiyoruz. Ve yaşını tahmin edebilir miyiz bu arkadaşın? Biz ortalamayı biliyorsak yaşını dördüncü kişinin tahmin ederiz. Nasıl ederiz? Formülümüz ne matematikte? Bakın, diyelim ki o dördüncü arkadaşın yaşı x olsun. Biz bu 4 arkadaşın yaşını toplayıp 4'e bölersek biz ortalamayı buluruz. Ortalama kaç? Zaten ortalamayı biliyormuşuz, 25. Şimdi bu 4 şuraya karşıya gider, 25 ile çarpın 100 oldu. Şunu toplarsanız bakın 24 ile 26'yı topladığınızda ne yapar? Bu bir 50'dir. Çok bariz bir 50. Şunu da toplayın 75 artı x. O zaman x değerim nedir? 75 karşıya geçerse 25. Demek ki ben kişinin yaşını buldum. 25. Dördüncü kişinin yaşını buldum. Bunu nasıl buldum? Diğer 3 kişinin yaşını bilmem ve ortalamayı bilmemle buldum değil mi? Yani ne demek istiyorum? Yani 3 kişiyi biliyorsan dördüncü kişi otomatik olarak ortaya çıkıyor demek istiyorum. Burada bağımsız olarak belirleyebileceğin yaş sayısı 3 tanedir. Sonuncusu ilk 3'e bağlı. Bu durumda DF parametresi, yani şurada verdiğim DF parametresi benim için 3'tür. Serbestlik derecesi. Yani kaç bağımsız bilgiye sahipsin? Bakın ben burada 3 tane bağımsız bilgi ile dördüncüyü bulmaya çalıştım. Tamam mı? Yani kaç bağımsız bilgiye sahipsin? Bu serbestlik derecesi bana bunu veriyor. Hesaplama sırasında kaç veri serbestçe değişebiliyor onu belirliyor. Yani DF10 ne demek? Bunu iyice anlamamız lazım. Gerçek hayat benzemesiyle açıklayacağım size. Şimdi bir denetim yapıyoruz diyelim. Her işlemde 10 bağımsız ölçüm var. Örneğin 10 sınav puanı var ya da 10 üretim hatası var ya da 10 müşteri memnuniyet puanı var. Şimdi bu ölçümlerin karelerini alıp topluyorsunuz. Şimdi matematikte bunun arka planında işler nasıl yürüyor onu size söylüyorum. Şimdi ben DF'e 3 dediğim zaman aslında bakın Z1, Z2 ve Z3. Ben bunların karelerini topluyorum. Tamam mı? Burada 3 dediğim zaman. Şimdi bu DF3 nedir onu söylüyorum. Şimdi DF10 dediğimizde Z1, Z2, Z3 bla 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 Z10'a kadar gider. Böylelikle hepsinin karelerini alıp topluyoruz. Şimdi her toplam bir istatistiksel test sonucu gibi düşünülüyor. İşte bu toplamlar Chi kare dağılımına uyar ve her biri için DF değeri 10 olur. Çünkü 10 bağımsız ölçümden geliyor bu değerler. Yani ben burada 1000 kez şu 3 adet işlemi yapıyorum. Z1'in karesi, Z2'nin karesi, Z3'ün karesini alıyorum ve burada bir değer üretiyorum. İşte bu değeri Chi Square ile üretiyorum. Chi Square ile bu değeri üretiyorum rastgele, random. Ve bunu 1000 kez yapıyorum. Yani 1000 kez şuradaki karelerin toplamını alıp şuradaki değeri elde ediyorum ve bunu 1000 kez yapıyorum. İşte Chi Square bunu yapıyor aslında. Şimdi böyle 1000 adet yaptığımızı söyledik ve üretiyoruz. Şimdi ben bu grafiği buna göre yorumlayacağım. Ne yaptığımızı görmenizi istiyorum. Hemen bir gelsin. Şimdi grafiği yorumlayalım.
Chi kare dağılımı pozitif bir dağılımdır. Çünkü az önce size dedim ya. Mesela buraya 3 deseydik ben burada Z1'in karesi artı Z2'nin karesi artı Z3'ün karesini verecektim. Hangi 3 sayının kareleri toplamı negatif olabilir ki? Bu mümkün değil matematikte, değil mi? Bir şeyin karesi pozitiftir. O yüzden pozitif dağılımdır. Bakın sıfırdan sonra yukarıya doğru gidiyor. Sıfırın altı yok. Yani burada negatif değerler yok. Yani sadece sıfır ve üstü değerler alır. Çünkü dediğim gibi standart normal dağılımlı bir rastgele değişkeni temsil ediyor ve bunlar kareleri topla. Şimdi bakın buna ZI diyelim mesela. Çünkü mesela buraya 3 dersem Z1, Z2, Z3 olacak. Ama 10 dersem Z1, Z2, Z3, Z4, Z5, Z6, Z7, Z8, Z9, Z10 olacak şekilde değişiyor değil mi? ZI diyelim. Matematiksel olarak ifade edelim. ZI. Şimdi buna ne diyoruz biz biliyor musunuz? Standart normal dağılımlı bir rastgele değişken diyoruz. Bunun her birine. Bunların her biri standart normal dağılımlı bir rastgele değişkendir. Şimdi bana diyeceksiniz ki bunu bize niye açıklıyorsun bu matematiksel terimi? Çünkü bunların ne olduğunu anlamanızı sağlayacağım birazdan. Şimdi paniklemeyin. Biliyorum birazcık karmaşık ve zor geldi ama birazdan aydınlanacağız. Şimdi ortalama değeri yaklaşık olarak DF değeri kadar oluyor bunun. Yani 3 sayının karelerini toplamını topladığınız zaman eğer ben DF 3 dersem 3'e yakın değerler elde edersiniz. Eğer ben DF 10 dersem bu 3 sayının kareleri toplamı yaklaşık 10 olur. Bakın bu yüzden buradaki 10 sayısı en fazla çıkıyor. Tamam mı? Çünkü buradaki Z1 artı Z2 artı Z3'ün karesi artı Z4'ün karesi artı Z5'in artı Z10'un karesine kadar olan buradaki sayıların kareleri toplamı yaklaşık 10 oluyor genellikle. Bakın neredeyse çoğunlukla 1000 kez denemişiz. 110 kez 10 gelmiş. İşte 7 ile 13 etrafında gördüğünüz gibi yoğunlaşıyor. Bakın şurasıyla şurası arasında yoğunlaşıyor. Bakın şuralar arasında yoğunlaşıyor bu veri. Şimdi anlatalım. Bir senaryo üzerinden gideceğim. Fabrika kalite kontrolü senaryosu ile gidelim. Hemen şurayı bir temizleyeyim. Ben burada ne yapıyorum anlamanızı istiyorum. Tekrardan açıyorum. Şimdi bu DF10'un ne olduğunu ve bu Chi-Square'in ne işe yaradığını çok iyi anlamanızı istiyorum. Şimdi gerçek hayattan bir senaryo vereceğim size. Fabrika kalite kontrolü senaryosu üzerinden gideceğiz. Şimdi düşünün. Bir fabrikanın her üretim partisinde 10 adet ürünü kontrol ettiğini düşünün. Buradaki DF10 oradan geliyor. Bir fabrika bakın 10 adet ürünü kontrol ettiğini düşünün. Şimdi her bir ürünün hedef ağırlıktan ne kadar saptığını ölçüyorlar. Mesela diyelim ki ortalama olarak yani diyelim ki 0.5 kilogram gelmesi gerekiyor ürünün. Ama mesela sapmayı ölçüyor. Mesela bazen 0.3 kilogram geliyor, bazen 0.6 kilogram geliyor. Değil mi? Bu bir sapmadır.
Hedef değerden ne kadar saptığını ölçmek istiyorlar. Tamam mı? Yani her bir ürünün hedef ağırlıktan ne kadar saptığını ölçüyorlar. Ve bu sapmayı standart normal dağılımlı kabul ediyorlar. Yani az önce anlattığım size Z1, Z2 gibi. Tamam mı? Her biri bir buradaki sapmanın değeri. Şimdi standart normal dağılımlı ne demek? Aslında ortalama 0 ve standart sapması 1 olacak şekilde ölçeklendiği anlamına geliyor. Yani mesela ölçüyorlar. Diyelim ki bir tane ürünün 1 kilo olması gerekirken 0.8 oldu değil mi? Burada bir sapma var. Standart sapması var. Ben alıyorum bu değeri. Mesela diyelim ki ortalama 0 olması gerekiyor. Çünkü ben böyle kabul ediyorum burada. Chi-square'de ortalama 0 kilo gelmesi lazım. Şimdi sapma ne olabilir? Artı 1 eksi 1 civarında. Yani bunların etrafında sapma olacak. Şimdi bir birimlik bir sapma var. Şimdi o yüzden şimdi Z1'den bakın Z1'den Z2'ye, Z3'e bla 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 gidiyor. Z9 ve Z10. Her birini ölçüyorlar. Ön 10 tane ürün var. Her birini tek tek ölçüyorlar ve şimdi 0, ortalama 0 gelmesi gerekirken standart sapması artı 1 eksi 1 olacak şekilde geliyor. Mesela diyelim ki burası 1.1'in bunun karesini alıyorlar. Mesela 0.7 oldu, karesini alıyorlar gibi. Tek tek geliyor. Mesela 1 oldu, 1'in karesini alıyorlar. Mesela kaç olsun? 0.8 olsun, bunun karesini alıyorlar. İşte bu gördüğünüz 10 adet ürünün kareleri toplamını, sapmalarının her birinin ne kadar saptığını hesaplıyorlar ve bunların karelerini topluyoruz. Bunların karelerinin toplamı yaklaşık 10 oluyor. Buradaki 1000 adetten birçoğu 10 oluyor. Bu yüzden biz buradaki 10 çubuğunu en yüksekte görüyoruz. Çünkü en fazla 110 kez ile 10 gelmiş. Yani buradaki sapmaların kareleri toplamı. Yani anlayacağınız ürünler hedeften bu kadar uzak. Ama bir ürünün, örnek veriyorum, ortalama 0 kilogram gelmesi gerekirken mesela 0.1 kilogram gibi düşünün. Bu gelip de 2 kilogram çıkma olasılığı azdır. Yani sapma 2 olması azdır. Ama mümkün müdür? Mümkündür. Mesela burası 2 olabilir. 2'nin karesi 4 olur. O zaman mesela 10 yerine 15'e yakın bir değer çıkar. Veya diyelim ki standart sapma birinde çok daha yüksek çıktı. Mesela diyelim ki 4 çıktı. 4'ün karesine 16. İşte 16 buradaki birbirleri de toplayın. Yaklaşık 25'e yakın bir değer çıkacak. Yani şuraya tekabül. Ama çok çok az değil mi? Yani bir fabrikada üretim hatası çok çok az olur. Yani 0.1 kilogram gelmesi gereken bir ürünün 4 kilogram olma olasılığı çok düşüktür değil mi? Ama vardır. Böyle bir ihtimal de var. O halde diyoruz ki demek ki 4 kilogram gelirse şuralara yakın grafik olacak ama az. 4 kilogramlık bir hata çok az olur. Gitgide hata bitiyor gördüğünüz gibi. Çünkü örneğin 6 kilogram çıkmaz, 7 kilogram çıkmaz, 8 kilogram çıkmaz değil mi? Gitgide bakın şurada tükeniyor. Yani bir fabrikada çıkan ürünün hedef ağırlıktan çok çok bambaşka bir standart sapmayla çıkması çok zor. O halde yani 0.1 kilogram gelecek bir ürünün örneğin 9 kilogram gelme ihtimali çok az değil mi? O halde bu grafikte bu yüzden gitgide azalıyor gördüğünüz gibi.
Bakın gitgide azalıyor çünkü 9 kilogramlık yani bir hata oluşamaz yani burada. Yani her bir ürünü deniyoruz. 10 ürünü, 10 ürünün buradaki hata paylarının karelerini topluyoruz. Ve bu ortalama 10 olacak. Çünkü df 10 dedim. Ben bunu 3 deseydim o zaman bu kadar yüksek gelmeyecekti, değil mi? Ben buraya 3 deseydim, şurayı kapatayım. Bakın 1000 kez üret diyorum. Bakın bana bir array, bir dizi üretiyor. Bakın bu array'de gördüğünüz gibi artık 20'li değerler yok. Neler var? Mesela 11 var yüksek olarak. Başka neler var? Hemen 12 var gördüğünüz gibi. 12'den daha yüksek değerler var mı ona bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 12'den daha yüksek bir değer bulamadım. Şimdi burada şunu da bir izleyelim. Grafiği bir izleyelim. Şöyle bir bakın. Bakın ortalama, şimdi df3 dediğimize göre Z1, Z2 ve Z3 var. 3 ürün var. Bu 3 üründen ilkinin hatası diyelim ki burada 3 dediğime göre, şimdi biliyorsunuz ortalama 0'dı. Sapma artı 1 eksi 1 olacak şekilde bir sapma vardı. Tamam mı? Yani çok büyük bir sapma olmuyor. Biz burada Chi-Square'de o kadar büyük bir sapma görmüyoruz. Şimdi diyelim ki bu 1'lik bir sapma oldu. Ürün örnek veriyorum 0.1 kilogram gelmesi gerekirken örneğin 0.3 kilogram geldi gibi. Çok standart sapması düşük bir noktada diyelim. Ya tabii bu verdiğim sayılar bununla uyumsuz biliyorum ama yani burada bir varsayımdan bahsediyorum. Yoksa böyle matematiksel olarak böyle değil yani. Şu an bir matematikçi altına yazmasın yani o nasıl oluyor diye. Yani örnek veriyorum. Mesela diyelim ki 1 kilogram gelmesi gerekirken 2 kilogram geliyor. Yani burada birlik bir sapma var. Örnek veriyorum. Bunun karesini alıyoruz. Diyelim ki sapma ikincisinde 0.8 geldi. Bunun karesini alıyoruz. Diyelim ki üçüncüsünde ise 1.1 geldi ve bunun karesini alıyoruz. Bu üçünün kareleri toplamını topladığımızda bize ortalama burada 3 değerini verecek şekilde götürüyor. Bakın 3 şurada yüksek bir değer. Bu 3 üretimin normal olması gereken hedeften uzaklığı 3 birim bile neredeyse olmamış. Mesela 0.6 gelmiş. Şurası 0.7 gelmiş gibi. Bakın topladığınızda neredeyse 3'ü bile elde edemeyeceksiniz bunların karesini topladığınız zaman. Bunların kareleri topladığınızda tamam belki bu yüksek oldu ama mesela şöyle düşünün. Bakın 0.3, 0.4, 0.2 düşünün. Mesela bunları topladığınız zaman neredeyse 3'ün çok çok altında bir değer elde edersiniz. Ve ben bunu 1000 kez yapıyorum dostlar. Şu gördüğünüz 3 üretimi 1000 kez burada testten geçiriyorum. En fazla üretim hatası olma ihtimali şuralarda yoğunlaşıyor bakın. Ve gitgide azalıyor. Yani hedeften uzaklaşma gitgide azalıyor. Üretim hatası olması ihtimali gitgide azalıyor. Evet, Chi-Square'in olayı bu. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi Rayleigh Distribution'a geçelim. Hemen şurada Rayleigh Distribution'ı yazalım.
Tabii artık buna gerek yok. Burada bir alfa tarzında bir değer var da onu burada o şekilde yazamayacağım. Hemen şöyle A ile temsil edeyim. Çünkü aslında şöyle bir işaret dostlar. Şöyle bir işareti var. Ama ben bu işareti burada yapamam. Artık bunu matematikçiler kendileri anlar artık. Rayleigh dağılımını yapıyorum. Buna rastgele bir A harfiyle temsil ettim ama gerçekte A harfiyle temsil edilmez tabii ki. Ya da mesela Rayleigh distribution olduğu için R harfiyle ben bunu temsil edeyim. Hemen şuraya gelip Rayleigh dağılımını istediğimi belirtiyorum. Rayleigh dağılımını istiyorsam burada scale diye bir tane parametre var. Onu göndereceğim. Scale'e 2.0 diyeceğim. Yine 1000 tane bana rastgele sayı döndür ve bunu bir array olarak bana ver diyorum. Güzel. 1000 deneme yapacağım çünkü. Şimdi Rayleigh dağılımı nedir? Genellikle iki bağımsız standart normal değişkenin bileşkesinin büyüklüğünü modellemek için kullanılan sürekli bir dağılımdır. Şimdi bu sizin için zaten zor bir tanım olacak, evet, ama bunu bir açalım. Şimdi örnek veriyorum. Mesela rüzgar hızı dağılım modellemesi Rayleigh ile yapılabilir. Dalga yüksekliği istatistikleri örnek veriyorum. Radar sinyali gürültüsü ve sinyal zayıflaması analizleri gibi yerlerde kullanıyorlar bunu. Şimdi gerçek hayat senaryosu oluşturalım. Şimdi bir meteoroloji istasyonunu düşünün. Bu istasyonda rüzgar hızını ölçmek için iki eksenli bir ölçüm cihazı kullanıldığını düşünelim. Bu bir varsayım. İlki doğu batı x eksenli olsun. Doğu ve batı kısmını ölç. Bakın doğu batı. Doğu batı x ekseni ile biz temsil edelim. X ekseni bileşeni. Ortalaması 0 olsun. Bu rüzgar hızının ortalama 0. Buradaki sapmayı da T olarak gösterelim. Ben burada rastgele T verdim. İkincisi güney kuzey olarak Y ekseni bileşeni. Şöyle Y ekseni bileşeni dedim. Yine ortalama 0. Yine sapması T olsun. T oranında sapabilir rüzgar hızı. Gerçekte rüzgar bu iki dikey bileşenin vektörel toplamı olarak gelir. Yani ölçüm cihazı her iki bileşeni ayrı ayrı kaydettikten sonra toplam rüzgar hızını bulur. Nasıl bulur bunu? Bu ikisinin karesinin şöyle kare kökünü alırsınız. İşte gördüğünüz bu formülle. Bu R değeri Rayleigh dağılımı ile modellenir aslında. Şimdi ben burada scale'e 2.0 dedim. Bizim bu scale'i anlamamız çok önemli aslında. Yoksa bu dağılımı anlayamayız. Şimdi Rayleigh dağılımının ölçek parametresidir bu. Rayleigh dağılımının ölçek, ya standart sapma değil aslında. Bir ölçek parametresi, yani dağılım genişliğini, yani değerlerin ne kadar yayıldığını kontrol etmek için kullanıyoruz. Scale 2.0 demek ortalama rüzgar hızının aslında siz şöyle formülü şöyle yapacağız. Bakın 2 dediğim zaman şurada karekök pi bölü 2 ile çarptığınız zaman yani rüzgar hızının ortalama bu civarda olacağını varsayıyoruz. Yani bunu buluyoruz. Bu anlama geliyor. Yani siz scale 2.0 dediğinizde rüzgar hızı, rüzgarın hızını bulmak istiyoruz ya. Bunu V ile modelleyelim. V ile tanımlayalım.
Şimdi rüzgar hızı şöyle. Rüzgar hızı 2 çarpı, yani bu scale çarpı karekök pi bölü 2 ile bulunuyor. Bu yüzden şuradaki 2 bizim için önemli. Böylelikle rüzgar hızını buluyoruz. Buradaki scale'i nasıl buluyorduk? Dediğim gibi rüzgarın, örnek verirdim, doğu batı ve kuzey güney yönlü ölçümündeki oradaki ölçekle buluyorum. Şimdi gerçek hayattan açıklarsak eğer rüzgarların x ve y bileşenlerinin her birinin standart sapması mesela 2 2 ise toplam rüzgar hızının Rayleigh dağılımı şu şekilde tanımlarsak 2 olur. Şimdi size 1000 dedim. Bu ne demek? Rayleigh dağılımına uygun 1000 adet rastgele değer oluştur ve bunu bir numpy array olarak bana döndür diyorum. Ya burada bir yine array dönecek. 2, ortalama 2 civarında dönecek. Hemen kontrol edin, bakın 2. 2'den uzaklaştıkça mesela 6 çok az görülür. Bakın 6 burada çok az var. 5 az var. Gördüğünüz gibi daha çok 0, 1, 2, 3 etrafında dolanıyor verilerimiz. Şurada size göstereyim. Gördüğünüz verilerimiz nerede? 2'nin etrafında yoğunlaşmış. 2'nin yakınında. 1000 kez deniyorum. Bakın neredeyse 80'ini bile aşmış. 90 ya da 100 kez 2 ile 3 arasında bir değer gelmiş. Bir başka senaryo üzerinden götüreyim isterseniz bunu, daha iyi olur. Mesela sahilde dalga yüksekliğini bulmaya çalışıyoruz. Bunun X ve Y eksenine göre şu iki düzlemdeki iki bileşenin büyüklüğü olarak ölçmek istiyoruz. Eğer her bileşenin standart sapması 1 metre ise, 1 metre olduğunu hayal edin. O zaman scale 1'dir dostlar. Şuradaki scale'e 1 deriz. Bu durumda en sık 1 metre dalga yüksekliği görülüyoruz deriz. Ortalama ise scale çarpı ne demiştim az önce size? Karekök pi bölü 2. Ortalama bu kadar metre civarında yükseklik görülür deriz. Yani burada bir tahminde bulunuyoruz. Burada rastgele işlemler yapıyoruz. Biz bunu tabii ki bilgisayara yaptırıyoruz. Yani rastgele değerler üretiyoruz. Burada scale'i 1 verdiğim zaman bu dalga yüksekliği ne olabilir? Mesela 1 çarpı karekök pi bölü 2. Bu da yaklaşık 1.25 metreye denk gelir. Tabii yaklaşık olarak bir değer veriyorum. Yani gördüğünüz gibi biz şuradan scale 2 ile yoğunlaştı ya, gitgide azaldığını görüyoruz. Niçin? Siz burada 10 metre dalga yüksekliğini görmeniz daha zorlaşır. Gitgide 9 metre, 8 metre, 100 metre, yani gitgide azalır. Burada sizin yayılımınız en fazla bakın gördüğünüz gibi bakın 1 metre ile neredeyse şu şekilde 3,5 metre arasında maksimum yükselme görürsünüz. Yani iş abartılmıyor. Mesela o dalga yüksekliğinin 5 metre olması, 6 metre gözükmesi çok çok nadir olur. Hatta 10 metre görünmesi belki de hiç mümkün değildir. Bunu modelliyoruz aslında. Biz Rayleigh dağılımında işte o dalganın hangi aralıklarla yükselebileceğini görmeye çalışıyoruz. Bunu bize veriyor. Biz burada scale'i 2 verirsek işte o zaman maksimum 7 metreye kadar nadiren olacak şekilde görülür deriz. Örnek veriyorum. Ya burada tamamen sallamasyon bir örnek veriyorum dostlar.
Tamam mı? Yani siz burada bir dalgayı ölçerseniz mesela dalga için scale 2 demezsiniz tabii ki. Yani bu kadar geniş bir aralık vermezsiniz. Mesela şöyle olur. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bir denizdeki dalga yüksekliğini görmek istiyorsunuz, modelliyorsunuz. Yani siz 3,5 metreden daha fazla bir dalga görmeniz neredeyse imkansızdır. Buradaki dağılımına göre. Buradaki dağılımı biz nasıl ölçtük? Oradaki scale değerini vererek yapabiliyoruz bunu. Buradaki scale değerini 1 verdik. O halde bunun etrafında yoğunlaşacak. Yani neredeyse çoğu zaman dalgaların yüksekliğini 1 metre civarında göreceğiz. İşte 1,25 ya da 0,8 metre gibi. Ama çok çok nadir bir şekilde 3,5 metreyi görürüz. Çok nadir olacak şekilde. Buradaki dağılımın da mantığı aslında budur. Peki bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders yine dağılımlara devam edeceğiz.